Selam dostlar, ben Arkhe. Bugün sizleri tarihin en büyük gizemlerinden birine, dünya haritasında yer almayan ama bir zamanlar orada olduğuna inanılan Mu kıtasına götüreceğim. Şöyle bir düşün, okyanusun derinliklerinde, zamanın karanlıklarında boğulmuş, insan tarihinin köklerini taşıyan bir kıta. Hayal edin, tüm eski medeniyetlerin kökeni tam olarak orada. Ve belki de dünya üzerindeki kadim bilgiler, büyük buluşlar, her şey orada başladı. İşte bugün bu büyük kayıp efsanenin peşine düşeceğiz. Eh, sizler de hazırsanız yavaştan derinlere inelim. Mu kıtasının hikayesi aslında on dokuzuncu yüzyılda başlıyor. Eski uygarlıkları araştıran Augustus Le Plongeon adında bir maceraperest, Maya kalıntılarını incelerken oldukça ilginç bir iddia ortaya atıyor. Ona göre Maya tabletlerinde Mu adlı kayıp bir kıtanın izleri vardı. Ancak bu hikaye yalnızca Le Plongeon'la sınırlı kalmadı. Daha sonra James Churchward adında bir yazar, Mu kıtası hakkında araştırmalar yapmaya başladı ve yazdığı kitaplarla bu efsaneyi dünyaya tanıttı. Churchward, Hindistan'da bir rahipten gizemli tabletler öğrendiğini ve bu tabletlerde Mu'nun varlığına dair de bilgilere ulaştığını iddia etti. Bu tabletlerde Mu'nun bir zamanlar Büyük Okyanus'ta olduğu ve altmış milyon kişilik devasa bir nüfusa sahip oldukça gelişmiş bir uygarlığa ev sahibi yaptığını öne sürüyordu. Peki Mu kıtası gerçekten var olabilir mi? İşte tam olarak burada işler biraz ilginçleşiyor. Az önce bahsettiğim iki adamdan James Churchward bu konu üzerinde biraz daha durmuş ve biraz daha ısrar etmiştir. Mu'yu Pasifik Okyanusu'nda bulunan kayıp bir kıta olarak yaygınlaştırmıştı ve daha sonra yeniden Kayıp Kıta Mu adıyla yayınlanacak Kayıp Kıta Mu, İnsanın Anavatanı isimli kitabıyla başlayan bir kitap dizisi yayınlamıştı. Dizideki diğer popüler kitaplar Mu Çocukları ve Mu'nun Kutsal Sembolleridir. Buradan da gördüğünüz üzere James gerçekten bu konuya oldukça inanmış ve hayatını buraya adamıştı. Churchward elli yıldan daha uzun bir süre önce Hindistanlı bir askerden üst düzey bir tapınak rahibinin ona uzun zamandır ölü sayılan ve Hindistan'da sadece iki kişinin bildiği bir dil olan Naga Maya dilinde yazılmış eski kil tabletleri gösterdiğini iddia etmişti. Ardından James'in iddiası şuydu: ben bu dilde ustalaştım ve tabletlerde ilk insanın ortaya çıktığı yeri Mu olarak gösterdiğini iddia etmişti. Churchward elli bin ile on iki bin yıl önce Mu'da gelişmiş olduğunu savunduğu Nakal halkının var olduğunu savunuyordu. Ancak burada biraz daha ilgi çekici kısım şu ki Churchward'a göre bu halk şu anda günümüzdeki toplumlardan pek çok alanda daha üstün ve daha gelişmiş bir medeniyet. Yaklaşık on iki bin yıl önceden bahsediyoruz. Ve yine on iki bin yıl önce yok oluş sırasında Mu'nun tam olarak altmış dört milyon kişilik bir nüfusa, birçok büyük şehre ve diğer kıtalara göre oldukça büyük ve yine gelişmiş kolonilere sahip olduğunu ileri sürmüştü. Günümüz kafasıyla düşününce altmış dört milyon insanın olması çok bir şey değil, değil mi? Çünkü şu anda bizim ülkemiz bile artık doksan milyonlara dayanmış durumda.
Ancak şu şekilde düşünün. Bilimsel verilere göre on on iki bin yıl önce dünyadaki total insan nüfusu yalnızca seksen milyondu. Ve James'in iddialarına göre sadece Mu'da yaşayan altmış dört milyon kişi daha vardı. Şu anda hala günümüze kadar varlığını sürdürebilen megalitlerden tutun, anlamsız ve hiçbir manasını hala bulamadığımız taş heykellere kadar yapılış amacını bilmediğimiz birçok eser var. Örnek verecek olursak Paskalya Adası'nı gösterebiliriz. Adaya en yakın kara parçası Şili sahilleri ve tam olarak üç bin yedi yüz kilometre ötede. Yani neredeyse Büyük Okyanus'un tam olarak ortasında bulunan bu adada şu an ekranda gördüğünüz taş heykellerden bir sürü var. Ve yine Churchward'un iddiasına göre Mısır, Yunanistan, Orta Amerika, Hindistan, Paskalya Adası dahil bütün medeniyetlerinin ve özellikle antik mimarilerinin ortak kaynağı tamamen Mu. Ve bu iddialara kanıt olarak şöyle bir savı var bu adamın. Kuş ve güneş sembolleri az önce saydığım tüm medeniyetlerde ortak olarak kullanılmıştı. İşte Churchward az önce saydığım iddialar ve bunun gibi iddialara dayanaraktan Mu'nun gerçekten var olduğunu düşünüyordu. Şimdi gelelim modern iddialara. James Bramwell ve William Scott Elliot, Mu'daki felaket olaylarının ta sekiz yüz bin yıl önce başlamış olduğunu ve kesin olarak milattan önce dokuz bin beş yüz küsür yıllarında meydana gelmiş son felakete kadar devam ettiğini iddia etmişlerdi. Churchward'un iddialarına göre bu kıta bir felaket sonucu okyanusun derinliklerine gömüldü. Yani tıpkı Atlantis gibi aniden yok olan bir kıtadan bahsediyor. Ki Atlantis için de farklı videolar çekeceğiz. Takipte kalın. Ancak Mu, Atlantis'ten farklı olarak Büyük Okyanus'ta yer alıyordu. Ve Churchward'un iddialarına göre bu kıtadan sağ kurtulanlar Asya, Mısır veya Amerika'ya göç etti. Ve dünya üzerindeki eski uygarlıkların temelini attılar. Gerçekten böyle bir kıta olabilir mi? Yani böylesine devasa bir kara parçası okyanusun dibine gömülmüş olabilir mi? Bilim insanlarının bir kısmı Mu kıtası fikrini tamamen reddediyor. Çünkü böylesine büyük bir kıtanın batmasının bilimsel olarak hiçbir açıklamasının olmadığını düşünüyorlar. Üstelik günümüzde deniz tabanını inceleyen teknolojiler sayesinde bu bölgede batmış büyük bir kara parçasına dair hiçbir kanıt yok. Ancak bazı arkeologlar ve araştırmacılar hala bu efsanenin izini sürmeye devam ediyor. Şimdi hep beraber bilim dünyasının bu konu üzerindeki eleştirilerine bakalım. Öncelikle jeolojik argümanlara değinecek olursak, modern jeolojik kanıtlar herhangi bir kayda değer büyüklüğe sahip bir kayıp kıtanın var olamayacağını söyler. Çünkü yetmişli yıllardan sonra yoğun olarak destek görmeye başlayan levha tektoniği teorisine göre dünya kabuğu daha ağır sima kayaları, yani magnezyum silikattan oluşan kayalar üzerinde yüzen hafif siyal kayalıklarından, yani alüminyum silikatlardan oluşmaktadır. Siyal genellikle kabuğun birkaç kilometre kalınlığında olduğu okyanus tabanında bulunmazken, Kıtalar onlarca kilometre kalınlığındaki siyal katmanları içerir. Kıtaların sima üzerinde yüzdüğü gibi buzdağları da su üzerinde yüzdüğü için bir kıta tıpkı bir çöp parçası gibi okyanusun altına tabii ki batamaz. Kıtasal kayma ve deniz dibi yayılmasının kıtaların şeklini ve konumunu değiştirebildiği ve zaman zaman bir kıtayı iki veya daha fazla parçaya böldüğü doğrudur. Tıpkı Pangea'da olduğu gibi. Ve yeri gelmişken söyleyeyim, Pangea konusunda da oldukça derinlemesine konuşacağımız bir video gelecek. Ancak bunlar jeolojik zaman ölçeğinde meydana gelen çok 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 yavaş süreçlerdir. Yani yüz milyonlarca yıldan konuşmamız gerekir. Ancak tarihi ölçeklerde, yani on binlerce yıl için konuşacak olursak, kıtasal kabuğun altındaki sima stabil olarak kabul edilebilir ve kıtaların temellerindeki kabuğa bağlı olduğu kabul edilir. Ve insanlık olarak daha o kadar yeni bir türüz ki, dünya üzerinde daha o kadar yeni bir organizmayız ki, ilk insandan şu ana kadar geçen sürede neredeyse sima tamamen aynı yerinde diye kabul etsek aslında yanlış olmaz. Bir kıtayı yok edebilecek bir jeolojik gücün varlığına dair mantıklı hiçbir açıklama yok. Ayrıca çok düz mantık olarak bakacaksak da, yani bir kıta batmışsa şu an okyanusun dibinde olması gerekiyor değil mi? Ancak okyanusun dibinde buna dair hiçbir iz bulamadık. Pasifik Okyanusu adaları batık bir kara kütlesinin parçası değil, izole volkanların bir sonucudur. Ve bu volkanik güçler derin okyanuslarla çevrili yeni bir volkanik tepe olan Paskalya Adası'nın oluşumuna etkili olmuştur. Yani Paskalya Adası sanıldığı gibi Mu'nun bir kalıntısı değil de az önce bahsettiğim levha tektoniğindeki kıta levhalarının birleşimindeki ve kesişimindeki yer olduğu için sıkça volkanların olduğu bir yer. Ve o kadar fazla volkan oluşmuş ki artık orası deniz seviyesinin yukarısına çıkmış bir yer oldu.
Genel olarak toparlamak gerekirse bilim dünyasına göre Mu kıtasının aslında var olma ihtimali yüzde sıfır.
Mu kıtasının efsanesinin ardından belki de okyanusun derinliklerinde saklı sırlar yatıyor. İşte bu efsanevi kıtanın en ilginç yönlerinden birisi de eski uygarlıklarla olan bağlantıları. Bazı tarih araştırmacıları Mısır ve Mezopotamya gibi kadim medeniyetlerde Mu kıtasına dair izler olduğunu savunuyor. Hani az önce demiştim ya, kıtadan bir şekilde kendini kurtarabilen insanlar diğer kıtalara gidip oradaki medeniyetlerin kurulmasına ön ayak oldu diye. İşte bu araştırmacılar tam olarak bunu savunuyor. Örneğin Mısır'daki bazı sembollerin ve yazıtların Mu ile ilgili olduğuna inananlar var. Ve bu iddialara göre Mu kıtası insanlık tarihinin ilk büyük uygarlığıydı. Ve diğer tüm medeniyetler tam olarak Mu kıtası kökenine dayanıyor. Yani tarih kitaplarında okuduğumuzdan çok daha eski bir geçmişe sahibiz. Ve belki de tüm bilgi birikimimizi Mu kıtasından alıyoruz. Tabii şunu da söylemek gerekiyor ki anlattığım her şey sadece birer teoriden ibaret. Ancak düşüncesi bile heyecan verici değil mi?
Eğer gerçekten böyle bir kıta var olmuşsa insanlık tarihini, bilinen tarihi ve geçmişimizi tamamen yeniden yazmamız gerekecek. Bu kıtadan günümüze ulaşmış olan gizli bilgiler, kaybolmuş teknolojiler veya sıradan bilgiler olabilir mi sizce? Belki de insanlığın ortak hafızasında yer eden tufan hikayeleri aniden yok olan bu kıtayla ilgilidir. Sonuç olarak Mu kıtası gizemini koruyan, bilinen tarihle tamamen çelişen ama bir o kadar da bizi içine çeken bir efsane olarak varlığını sürdürüyor. Belki de asla bu kıtanın var olup olmadığını öğrenemeyeceğiz. Ama bu tür efsaneler bizlere hayal gücümüzün sınırlarını zorlamayı, bilinmeyenin peşine gitme cesareti göstermeyi hatırlatıyor. Dünya çözülememiş sırlarla dolu ve her yeni buluş bilmediğimiz yepyeni bir kapıyı açabilir. Aynı zamanda insanlığın köklerine dair derin bir soru işareti. Efsane mi, gerçek mi? Belki de asla bilemeyeceğiz. Ancak şunu biliyoruz ki merak ettiğimiz sürece bu gizemler yaşamaya devam edecek. Kim bilir? Belki bir gün Mu kıtasının sırları açığa çıkar ve hepimiz bu gizemin bir parçası oluruz. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Umuyorum ki az da olsa size bir şeyler katabilmişimdir. Dününüz bugününüzle, bugününüz yarınınızla aynı olmasın efendim. Geliştirin kendinizi. Arkhe'deydiniz.